Herkese merhaba, ben Psikolog Burcu Başoğlu. Hepiniz hoş geldiniz. Şu an hepimiz, bütün ülke oldukça zorlayıcı bir dönemden geçiyoruz. Özgürlüğümüz kısıtlandı, ekonomik endişeler içerisindeyiz. Sevdiklerimizi göremiyoruz ve belki de en önemlisi sağlığımız tehdit altında. Evet, bunlar birer gerçek ama biz bir de sosyal medyada kontrolsüz bir şekilde dolaştıkça ister istemez kaygımızı artırıyoruz. Şimdi internet kullanımı söz konusu olduğunda kontrolü elimizde tutmak bir zorunluluk aslında. En iyi zamanlarda bile interneti ve sosyal medyayı kullanma şeklimiz hayatımıza stres katabilir ve bunalmış hissetmemize neden olabilir. Küresel bir salgının ortasında bu risk çok daha fazla tabii ki de. Uzmanlar koronavirüs salgınını kontrol altına alma çabaları hakkında güncel bilgileri paylaştıklarından dolayı sürekli bu olumsuz haberlere maruz kalıyoruz. Sosyal medya üzerinden bilgileri paylaşmak, tanıdığımız kişilere göndermek, ne kadar iyi niyetli bir şekilde yaklaşılırsa yaklaşılsın, bu paylaşımlar panik duygusuna sebep olabiliyor. Sosyal medyanın da belki de en başarılı olduğu konu kriz anlarını saniyeler içerisinde milyonlara ulaştırabilmesi zaten. Ancak bu zorlu zamanlarda sosyal medyayı ve çevrim içi deneyimlerinizi daha olumlu hale getirmek için herkesin yapabileceği pratik şeyler var. Size biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Yapmanız gereken ilk şey internetle ilişkinizi sınırlandırmak ve haberleri nasıl, nerede ve ne zaman takip edeceğinizi planlamak. Genellikle olumsuz haberler sosyal medyada daha hızlı yayılır ve daha ayrıntılıdır. Haberleri sosyal medyada daha fazla insan paylaştığından dolayı bu haberler katlanarak büyür. Bu nedenle sosyal medyada olumsuz haberlere olumlu haberlerden çok daha fazla maruz kalırız. Olumsuz haberler insanın ruh halini önemli ölçüde değiştirebilir. Özellikle de haber yayınlarında hikayenin duygusal bileşenlerinin vurgulanma eğilimi varsa. Bazı araştırmalar da yapılmış bu konuyla ilgili. Sosyal medyada travmatik görüntüler izlemenin travma sonrası stres bozukluğu benzeri semptomlara da neden olabileceği öne sürülüyor. Hatta bu semptomların şiddeti deneklerin sosyal medyadaki haberleri izlemek için harcadığı zaman miktarıyla doğrudan ilişkili. O yüzden yalnızca güvenilir haber kaynaklarını seçmeniz ve günde bir veya iki kez haberleri kontrol etmeniz ruh sağlığınız açısından, bunu kontrol edebilmeniz açısından size fayda sağlayacaktır.
İkinci olarak ne yapmak lazım? Sessiz moduyla arkadaş olmak lazım. Artık bilgisayarlarıyla evde olan birçok insanla çevrimiçi olarak bağlantı kuruyoruz ve haberlerden kaçınmak biraz imkansız gelebilir. Ama çevrimiçi olarak kendi hayat kalitenizi iyileştirmek için teknolojiden de yararlanmanızın birçok kolay ve farklı yolu var aslında. Sosyal medyada bildiğiniz üzere sessiz ve takip etmeyi bırak seçenekleri var. Bunları kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu sayede arkadaşlarınız ve ailenizle çevrim içi paylaşımlardan geçici olarak kendinizi uzaklaştırmış olursunuz. Aldığınız bu önlem yeterli gelmeyebilir. Sosyal medyaya dair dürtülerinizi kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. O zaman da telefonunuza indireceğiniz bazı uygulamalarla sosyal medya kullanımınızı belli saatlerde sınırlayabilirsiniz. Üçüncü olarak sosyal çevrenizde ilişkilerinizi sağlam tutun. Kendinizi bir dijital toplulukla kuşatın ve arkadaşlarınızı arayın. İnsanlar sosyal varlıklardır ve birçok insan yüz yüze temas olmadan kendilerini yalnız hisseder. Ama internet güçlü bir kaynak ve yine birçok uygulamayla hem sesli hem de görüntülü konuşmalar yapabilirsiniz. Dördüncü olarak kendinizi sürekli geliştirmeye odaklayın. İnternet sınırsız bir kaynak. Binlerce film ve diziye erişebilirsiniz oradan. Ancak sizi üzecek türlerden kaçının. Şu anda gerçek dünyada yeterince olumsuz haber ve yeteri kadar drama var zaten. Bu yüzden kendinizi eğlendirecek daha pozitif eğlence biçimlerine odaklanmalısınız. İçeride sıkışıp kalsak da bizi dış dünyaya bağlayabilen yine çok sayıda çevrim içi kaynak ücretsiz olarak kapılarını açtı. Şimdiye kadar size uzak olan şeylere zaman ayırın ve uzun vadeli hedeflerinize katkıda bulunun. Çünkü yaşam hala devam ediyor. Beşinci olarak burada ve şimdiye odaklanın. Gelecekte bizi nelerin beklediğini bilmiyoruz ve asla bilmemeye devam edeceğiz. Önemli olan yaşadığınız an. Geleceği düşünüp endişelenmeniz bir işe yaramayacağı gibi sizi de iyi hissettirmeyecek. Kontrol edemeyeceğiniz şeylere odaklanmaktansa şu andan kontrol edebildiklerinize odaklanın. Son olarak her şeyi yaptınız ama yine de kaygınıza hakim olamıyorsanız bir uzman yardımı almaktan çekinmeyin. Kendinizi bu süreçte başa çıkamayacak durumda hissediyor olabilirsiniz. O zaman bir uzmandan online danışmanlık yardımı alabilirsiniz. Normal yaşantıda genelde tercih edilen bir danışmanlık şekli değil ama talep eden kişinin yaşadığı yerde bir uzman olmadığı zaman ya da bu gibi sokağa çıkmanın sağlıklı olmadığı durumlarda online danışmanlık tercih edilen bir terapi türü. Bu süreçte birçok psikolog online danışmanlık hizmeti vermeye başladı. Siz de kendinize uygun bir uzmandan yardım almaktan çekinmeyin. Sağlıkla kalın, iyi günler.